Selamlar herkese, ben Kripto Rehberiniz Emrys. Bugün e, Zoo ekosistemindeki bazı gelişmelerden bahsedeceğiz. E, direkt başlayalım. Öncelikle e, Mars e, dört diye bir projeyle ortaklık hmm, ayarlamış ZooGames takımı diyelim. E, takipçi sayıları gayet iyi. E, block, blockchain game with revenue generating, yani kar baz, e, kar getirici blockchain oyunlarıyla ilgileniyor bu proje. E, oyun içi e, oyun içi bazı geliştirmeler yapıyorlar galiba in-game, o yüzden yazmışlar ve N F T'lerle ilgileniyorlar. Ve yine Binance N F T, Approved by Binance N F T diye bir şey koymuşlar. Galiba Binance'in Binance tarafından belli bir kategoride doğrulamaları var yani anladığım kadarıyla. Zaten hiç de küçük bir proje değil dediğim gibi ve ortaklıkları var Zoo Games'le. Bu çok iyi bir haber. E, fotoğraf hoşuma gitti. E, evet böyle yani Mars dört diye bir projeyle. Yine çok önemli bir haber. ZooGames uygulaması O K X cüzdanında listelenmiş. E, bu ne demek biliyor musunuz? Yani şu andan itibaren artık e, favori platformunuz olan ZooGames e, uygulaması na artık O K X cüzdanından erişebileceksiniz ve hmm, tek yapmanız gereken O K X cüzdanını indirmek telefonunuza e, ve ardından Discovery e, kısmına gelip e, oradan e, oraya ZooGames e, yani ZooGames oradan açıp oradan giriş yapmak. Tek yapmanız gereken bu ve ardından artık ZooGames ZooGames'e giriş yapmış oluyorsunuz. Bu kadar. Yine sonraki habere bakalım. Ee, get ready for the upcoming chapter in our... Evet, e, önümüzdeki Web üç oyun ekosistemi macerasının yeni bölümüne e, hazırlan hazırlanın diyor. E, yüzde doksan iki nokta ikisi yakılmış. Bundan daha önce bahsetmiştim size. WeZoo'nun supply'ından, e, yani piyasadaki arzından ve ne kadar yakılacağından falan bahsetmiştim. Ne kadar yakıldığından da. Ve bakın şu anda WeZoo, bu arada neydi? Zoo'nun e, artık WeZoo'ya geçiş yapmıştık, yapıyorduk. WeZoo yeni Zoo aslında. Yani ve WeZoo'nun yüzde doksan iki nokta ikisini yaktıklarını söylüyorlar. Hemen şuraya girip tekrar bakalım. Daha fazla bilgiye de buradan ulaşabiliyormuşuz. Şöyle bakalım. Ee, aynen aynı şey burada yazıyor. Tokenomics Part ikiymiş bu da. Part bire zaten birlikte bakmıştık. Hemen hızlıca Part ikiye bakalım. Ee, gerçi Part iki, evet, Part ikiyi e, sonraki videoda açıklayayım size. Şöyle hızlıca devam edelim. ZooRacers şu anda Hyperplay e, Gaming'de listelendi diyor. Hyperplay Gaming'de hemen bakıyoruz. yedi bin takipçileri olan ve e, Web üç e, tabanlı oyunların launcher'ı olduklarını söyleyen ve aynı zamanda oyun mağazası olduklarını söyleyen bir proje. E, gayet hoş bir proje. Gayet ciddiler bu arada. E, yani şöyle göstereyim size hemen Twitter'larını falan. Sabitlenen videoya falan size izlersiniz. Yani e, bakın gayet ciddiler. Kendi e, etkinliklerini yapıyorlar. E, kendi alanları kiraladıkları yer, kiraladıkları yerler var. Hmm, yani gayet ciddi olduklarını burada gösteriyorlar bence.
E, böyle projelerde sosyal etkinlikler çok önemli çünkü. Evet, yani ve Hyperplay'de listelendiğini söylüyordu Zoo Racers'ın. Bu ne demek? Hyperplay nokta x y z'ye giriyorsunuz ve Hyperplay Launcher'ı indiriyorsunuz. Aynı Steam'de yapıldığı gibi. Ardından Hyperplay'i açıp e, Zoo Racers'ı aratıyorsunuz ve indiriyorsunuz ve artık istediğiniz zaman oradan oyun açıp oynayabiliyorsunuz. E, bu da böyle bir haberdi. E, evet. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.